Trabzon Derneği'ne hoş geldiniz bakalım, hoş geldiniz bak.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhabalar, hoş bulduk. Efendim, merhaba, hoş bulduk.
Sayın Bakanım.
Hayırlı akşamlar, hoş bulduk.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Buyurun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Geçen cuma günü biz seçim kampanyamızı başlattık. Bugüne kadar çok sayıda sivil toplum kuruluşu ve çok sayıda basın kuruluşunu ziyaret ettik. Bugün de Trabzonlular Derneği'ndeyiz. 5 yıldır tam zamanlı Düzce'de belediye başkanlığı yapıyorum. Her bir mahallemizin hangi sorunu var, hangi problem var, hepsiyle tek tek ilgilendim. Bu şehrin kronikleşmiş bütün sorunlarını çözüyoruz. İtfaiye teşkilatımızı yeniledik. Düzce'nin her bölgesine, güneyine, kuzeyine, doğusuna, batısına 7 dakikada erişilebilir bir noktaya binamızı taşıdık. Bakın araçlarımızı yeniledik.
Kaldırım belediyeciliği yapmadı. Düzce'nin yarınlarına, yani bizim çocuklarımıza hizmet etti. Bizim sadece bugün bize yapılan bir hizmet değil, bu bizim çocuklarımıza da yapılan hizmet.
7'den 70'e özetle herkese hizmet etmeyi ahdetmiş bir başkanımız var. Bunu son derece önemli buluyorum. Bu şehir bize, büyüklerimizden bize miras ama çocuklarımızın da bize emaneti bu şehir. Bu şehri en iyi sahiplenebileceği, bu şehrin her bir kuruşunu amme malı şuuruyla hesap verebilir şekilde harcayacak, en iyi yapacak emanet etmemiz lazım. Bu şehre hizmet dediğimiz noktada adres belli. Bunu ben kendi partimizin adayı olarak da söylemiyorum sadece Faruk Bey'i. 5 yılda yaptığı, bakın şuraya sadece özetini koyduğumuz hizmetler için söylüyorum.
2015-18 yıllar arasında burada yoktum. İzmir'de görev yaptım. Dönüşümde daha önce arkadaşlarıma gösteremediğim Düzce'de sokakta yürürken o İstanbul Caddesi vesaire. Şimdi rahatça oradan gelen misafirleri gezdirebiliyorsun. O yüzden teşekkür ediyorum. O sadece orası için bir örnek. Küçücük bir yer. Çünkü rezil bir alanda geziyordun, yürüyordun, sokaklarda gidemiyordun. Şu an İzmir'den, Manisa tarafından bir misafirim geldiği zaman rahat bir şekilde, ferah bir şekilde gezebiliyorsun. O yüzden teşekkür ediyorum.